Ekranları başında bizi izleyen sevgili vatandaşlarıma özellikle bunları duyurmak istiyorum. Ben şu anda herhangi bir partinin genel başkanı değilim. Ama sorumluluk makamında olan bir cumhurbaşkanıyım. Cumhurun başkanıyım. Gördüğüm yanlışlar varsa bunları uyarma gibi de bir görevim var. Bu benim tarafsızlığımın da gereğidir. Tarafsızlığım zaten bunu gerektirir. Çünkü ortada bakıyorsunuz ki bir cinayet var. Seyir mi edeceğiz yoksa müdahale mi edeceğiz? Müdahale etmeye mecburuz. Kardeşlerim, üniversite öğrencileri sadece kırk beş lira burs veya kredi alıyordu. Ocak ayı itibariyle üç yüz otuz liraya yükseldi. Bu destek değil mi? altmış beş yaş maaşı neydi biliyor musunuz iki bin ikide? yirmi dört lira. Ocak'ta yüz kırk beş lira oldu. Bu destek değil mi?